Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda örümcek yuvasını, özellikle örümcek yuvasının yirminci, yirmi beşinci bölümünü nasıl geçeriz sizlere onu göstereceğim. Biliyorum belki birçok arkadaşımız daha yirminci bölüme daha erişememiştir ama yirminci bölüme erişip de yirmi beşinci bölüme erişemeyen de bir dünya arkadaşımız var. Onlar için yararlı olacağını düşünüyorum bu videomda. Arkadaşlar yirminci bölümü görmüş olduğunuz takım ile Ee, çok rahat bir şekilde geçiyorum. Ben hatta şunu da kaldırdığımda on sekiz yirmi saniyede bile geçtiğim olmuştu zaten. Geçiyordum zaten dördüyle bile. Şimdi örümceğin yirmi beşinci bölümü eklendi oyuna, artık işin rengi değişti. Çünkü örümceğin artık e, pasifinde özellikler eklendi. E, işte max H P vurmama gibi özellikler eklendi. Peki yirmi beşinci bölümü bu tarz bir takım geçebilir mi? Girelim bakalım geçebilecek mi arkadaşlar? Bizim kullanmış olduğumuz takım E, max H P'ye göre vuran ve dönüş metre düşüren bir takım. Görmüş olduğunuz takım zaten o tarz bir takım. Daha seri bitirebilmek için bu tarz takım kullanıyorum. E, ama yirmi beşinci bölümde biz yirmi beşe mi girdik? Evet, yirmi beşinci bölümde arkadaşlar bu takımın yani pek bir şeysi yok, özelliği yok. Çünkü çok e, kısa sürede yatıyor takım yani. Çünkü bir keresinde max H P vuruşlar şu pasifinden dolayı şurada. Düşmanın max H P'sine göre oranlanan yetenek hasarları baş düşmana saldırırken baş düşmanın max H P'sinin yüzde onu kadarını geçemez diyor. Bizim vurmuş olduğumuz hasar max H P'sinin yüzde onundan hatta yüzde ellisi kadarına bir hasar vuruyorduk. Ama burada bu pasifinden dolayı e, örümceğe max H P'ye göre hasar vursak dahi istediğimiz hasarı veremediğimizden küçük örümcekler e, takımımızı yatırıyor arkadaşlar. İkinci bir pasif daha eklendi. Bu ikinci pasif de düşmanın, pardon şu. Şu arkadaşlar ikinci bir pasif, bu da sıkıntılı bir pasif. Tüm dönüş metre azaltma etkileri baş düşmana karşı kullanılırken yüzde elli azalır diyor arkadaşlar. Yani yüzde yüzlük bir dönüş metre boşaltması yaparken yüzde ellilik bir azaltma yapacaksınız. yüzde yirmi beşlik dönüş metre azaltırken yüzde on ikilik bir dönüş metre azaltacaksınız gibi. Yani dönüş metreyi azaltan kahramanlar da burada pek fazla işinize yaramayacak. Peki biz bu örümceğin yirmi beşinci bölümünü nasıl geçeceğiz? Hatta bu örümceğin yirmi beşinci bölümüne nasıl geleceğiz arkadaşlar? Kanalımda çok detaylı bir şekilde anlatmış olduğum ve birçok takipçi hesabında bu taktiği sizlere gösterdiğim bir taktik var. O da H P yanığı taktiği arkadaşlar. Evet, şöyle takımımızı hazırlayalım. H P yanığı taktiğinde dikkat etmeniz gereken husus ekseri, ekseri arkadaşlar destek türü kahramanlar, yani takımınızı koruyacak, takımınızı öldüğünde tekrar canlandıracak, işte takımınıza kalkan verebilecek kahramanlar kullanmanız gerekiyor. İşte Sir Nicholas gibi elinizde e, güzel bir efsanevi kahraman olmayabilir ve H P yanığı veren e, benim şu an şey var, Venüs var ama sizin elinizde Venüs yoktur. Farklı bir H P yanığı veren epik bir kahraman kullanabilirsiniz. İşte örnek vermem gerekirse, evet, başka burada destek koyabileceğimiz şöyle. Evet, şöyle desteklerden bakalım.
Şimdi Max H P'ye göre vuran kahraman bizim elimizde zaten bir dünya var ama biz bu kahramanlar arkadaşlar örümcekte kullandığımızda yemiyor, yani yirmi beşinci bölümde yemiyor. O yüzden H P yanı en garanti yöntem örümceğin yirmi beşinci bölümünde. Şöyle bir e, şey yapalım, bir kahramanlarımızı görelim. Elimizde neler varmış. Evet, şöyle görelim. Evet, çok güzel. Şimdi iyileştirme yapıp canlandırma yapsın öldüğünde takımımız ölürse eğer. Ve onun dışında bir H P yanı iki destek koyduk. Bir tane canlandırma yapan koyduk. Dönüş metre azaltan elimde çok güzel şekilde Lissandra var ama bu kahraman dönüş metre yapmakta, yani dönüş metre azaltmakta e, örümcek bildiğiniz gibi yüzde ellisini azaltabileceğiz ama yine de koymak istiyorum çünkü Lissandra çok güzel bir dönüş metre düşürücü. İkinci ve üçüncü becerisi dönüş metre düşürmekte e, yarısı da olsa yeterli olabilir. En azından örümceğe e, küçük örümceklerin hamle yapmasını biraz daha şey yapacaktır. Büyük örümceğin hamle yapmasını yavaşlatacaktır diye H P yanı taknede kullanabiliriz bunu. Evet, şimdi girdik. Bakalım örümceğin yirmi beşinci bölümünü H P yanı ile geçebileceğiz mi? Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videomda da dile getirmiştim. Maalesef şu aralar çok seri şekilde video hazırlayamıyorum. Yani eskiden günde en azından bir video paylaşıyordum ama şu aralar maalesef paylaşamıyorum. Çok yakın zamanda işlerimiz bittiğinde yine seri bir şekilde video paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada H P yanığı taktiğine başlayacağız arkadaşlar birazdan. Evet. Normalde dönüş metre düşürme e, tamamen boşaltma yapması gerekiyordu ama e, yarısına kadar aldı dönüş metresinin. Evet. Şimdi küçük örümceklere H P yanığı verdik ve artık H P yanı ile e, örümcek yavaş yavaş canı gidecektir. Uzun sürecek. H P yanında örümcek bölümünü geçmek uzun sürüyor ama diğer yönteme göre çok daha garanti bir yöntem. Yani elinizde iyi kötü bir tane bile H P yanı veren kahraman olsa örümceğin tüm bölümlerini geçebilirsiniz. Yalnız H P yanını tüm düşmanlara veren kahraman olması gerekiyor. Takımınız içerisinde bir düşmana H P yanı veren kahramanlar örümcekte iş yapmaz arkadaşlar. Birçok arkadaşımız diyor ki hani siperi kullanayım, örümcekte H P yanı veriyor. İşte ona benzer tabut parçalayıcı da nadir bir kahraman. Onda da H P yanığı var ama bunlar bir düşmana veriyor. Sadece büyük örümceğe verir. Küçük örümceklere önemli olan H P yanığı verip küçük örümceklerin hamle yapmasını beklemek bu H P yanığı taktiğinde. Evet, şimdi bir kez daha H P yanığı vereceğiz. Tabii ki bunu daha seri bir şekilde bitirmenin yollarına bakacağız. Tabii bunu ilerleyen zamanlarda daha da e, şu an bildiğiniz gibi güncelleme yeni geldi. Güncellemeyi keşfettikçe, bu bölümleri keşfettikçe daha seri şekilde nasıl bitirebiliriz? Daha seri şekilde örümceğin de, ateş şövalyesinin de, işte buz goleminin de, ejderha yuvasının da yirmi beşinci bölümlerini nasıl seri bir şekilde döneriz? Onların videosunu tek tek hazırlayacağım arkadaşlar. yirminci bölüme göre yirmi beşinci bölümde E, kalıntı aramak çok daha karlı. Çünkü e, Efsanevi ve epik kahraman, epik kalıntıların böyle altı yıldızlı işte efsanevi bir kalıntının düşme oranı yirminci bölümde e, düşükken yirmi beşinci bölümde bir tık daha yüksek, hatta iki tık daha yüksek diyelim. E, yani oran olarak yüksek olduğu için buralarda güzel kalıntıların düşme olasılığı da yüksek. Tabii ki şimdi vazifelerin e, sonlarında doğru muhtemelen bu vazifelerde vardır örümceğin işte yirmi beşinci bölümünü oto olarak geçin diyerekten oralarda da lazım olacak. Şimdiden biz yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Vakit buldukça yani bu güncellemedeki bölümleri keşfetmeye çalışıyorum arkadaşlar ve keşfedeceğim yani. Evet, bakalım. Yani şu an üç dakika oldu. Normalde üç dakika örümcek yuvasına göre çok uzun bir süre ama işte şu iki pasif maalesef e, seri bitirmemizi engelliyor. Max H P'ye göre vurduğumuzda ve dönüş metre düşürmemizde maalesef bu iki pasifin çok ciddi anlamda takımımıza sıkıntı yaratıyor. O yüzden H P yanı en garanti yöntem arkadaşlar örümceğin yirmi beşinci bölümü için. Evet, şu an yirmi beşinci bölümü yaptık. Oto olarak e, destek türü kahramanlar tercih ettik ve bir tane H P yanığı koyduk. Ufak da olsa Lissandra gibi güzel bir dönüş metreciyle e, işimizi çözdük. Tabii ki bu kahramanlar sizin elinizde olmayabilir ama söylediğim gibi Sir Nicholas yerine bir eczacı koyabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Hani illaki Sir Nicholas zor bir kahraman. Ben de zaten etkinlikle almıştım. E, o yüzden onun yerine işte farklı destek türlü kahramanlar elinizde birçok alternatif yapabilirsiniz. Ve onun dışında işte e, elinizde Kıyamet Rahibi gibi ona benzer bir dünya destek türü kahramanlar var. Lissandra olmayabilir. Onun yerine biraz daha basit bir takım deneyelim arkadaşlar. Evet, biraz daha basit bir takım. Yeşil renkli bir tank kahramanı koyabiliriz ama bizim elimizde yeşil renkli tank kahramanı, evet, ne var? Lissandra olmaz. Evet, yeşil renkli bir tank kahramanı veya atak kıran bir dezavantaj bloklamacı da olabilir gibi. Yani bir dünya alternatif var. Yok diye bir şey yok arkadaşlar. Her şekilde geçebilirsiniz. Yani şimdi girelim bakalım geçebileceğiz mi? Şu an ilk defa deniyorum tabii de. Yani kalıntılarım iyiyse o kahramanların yüzde yüz bir şekilde geçeceğimi düşünüyorum. Evet. Evet, yine otodayız. Bırakalım bakalım geçebileceğiz mi? Zaten e, günlük girişlerde verilen Drakes var. Drakes zaten güzel bir e, destek türü kahraman. Hem öleni canlandıracak hem de her tur aldığında iyileştirme yapacak takımımıza. Kusurlu canavar e, bu tarz bir takımda bence çok ciddi anlamda faydasını görürsünüz. Kesinlikle kusurlu canavarınız var ise örümcek için kasmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü vermiş olduğu kalkan takımınızı ayakta tutacaktır. H P yanında zaten önemli olan takımınızın ayakta kalabilmesi. Yani şu küçük örümceklerin vurmuş olduğu hasarı ve büyük örümceğin vuracağı hasarı karşılayabilmeniz. İşte kalkan veren Valkür falan olursa çok şahane olur tabii ama Valkür'le biraz daha uzun süre devamlı karşı saldırı yaptığınızda küçük örümceklere vuracaksınız. Ama kusurlu canavar bence epik bir kahraman ve örümcek için çok ideal bir destek türü bir kahraman arkadaşlar. H P türünde çok şahane. Evet.
Girdik bakalım. Tabii ki bura böyle kalmayacak. Yani dediğim gibi e, zaman ilerledikçe, videolar hazırlamaya başladıkça bu örümceğin yirminci bölümünü, ejderha yuvasının işte yirmi beşinci bölümlerini pardon yirmi beşinci bölümlerini seri bir şekilde geçmenin yöntemlerine bakacağım. Onların taktiklerini çözmeye çalışacağım. Tabii ki sizlere video hazırlayarak. Evet, şöyle vurduk bakalım. Şu an için herhangi bir problem yok. Takımımızda eczacı var, nadir bir kahraman. Drakes var, günlük girişlerden gelen bir kahraman. Venüs var. Venüs'ün olmasının hiçbir önemi yok. Epik bir e, tüm düşmanlara veren, e, H P yanı veren efsanevi Galek bile olsa bu takım götürür arkadaşlar yirminci bölümde. Ve e, büyük örümceğin atanı kıran ve rakibimin defansını arttırıp dezavantaj bloklama veren mezar nöbetçim var ve kusurlu canavar var. E, bence kusurlu canavar yani şu an için takımı tutan kahramanlardan bir tanesi yirminci bölüm. Ee, biraz daha basit, H P yanında olsun, dönüş metre düşürmeyle işte ona benzer max H P'ye göre vurma taktikleriyle, ama yirmi beşinci bölüm gerçekten de e, biraz böyle zorlayabilir sizleri. E, ama inanıyorum ki çok kolay bir şekilde geçeriz arkadaşlar. Yani H P yanığı bu örümceğin püf noktası diyebilirim. Özellikle yirminci bölümden sonra H P yanığı örümceğin e, en basit geçme yöntemi. Tabii ki kusurlu canavar var diyerekten hani örümceğin tüm bölümlerini geçebilir miyiz? Bir e, soru işareti bırakıyor. Kusurlu canavar arkadaşlar yani e, kesinlikle kitaplamanız gerekiyor. Özellikle ikinci becerisinde vereceği kalkanı dört turda mı üç turda mı bir yapıyordu. Yani onu kesinlikle soğumasını açmanız gerekiyor ve hızını iki yüz üstü bir hıza getirmenizi tavsiye ederim. iki yüz üstü bir hıza getirmezseniz eğer bu şekilde takımınızın üzerinde kalkan yok iken e, takımınız hasar alırsa sizin takımı veya işte benim takımı da olmak üzere yatırma şansı çok yüksek. Ama bu kahramanımızın kusurluğunun hızını iki yüz üstü bir hıza getirdiğimizde o zaman takımımızın üzerinde devamlı bir kalkan olacaktır ve küçük örümceklerin vurduğu hasarı ve e, zehirleri e, geri çok kolay bir şekilde savuşturacaktır. Evet, bu takımla da görmüş olduğunuz bir takımla da geçtik arkadaşlar. Lissandra'yı çıkardık, işte e, Sir Nicholas'ı çıkardık. Onların yerine bir nadir bir epik kahraman ile de örümceğin yirminci bölümünü H P yanığı taktiğiyle geçtik. H P yanığı taktiğini zaten kanalımda birçok kez anlatmıştım ama şimdi örümceğin yirminci, yirmi beşinci bölümü çıkınca tekrar e, hatırlatmak istedim sizlere. Belki geçemeyen arkadaşlar vardır. Bu taktik ile örümceğin yirminci, yirmi beşinci bölümüne kadar çok rahat bir şekilde geçeceklerdir ki ben de zaten arkadaşlar yirminci bölümden sonraki bölümleri yirmi beşinci bölüme kadar H P yanığı taktiğiyle geçtim ve çok basit oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şöyle son bir kez de kusurlu canavarımızın hızını gösterelim. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet, kusurlu canavarımız nerede? Burada.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yani daha kalıntılarda yükseltmemişiz ama dursun. Hızı iki yüz sekiz, iki yüz sekiz yani iki yüz üstü bir hız kusurlu canavarda örümceğin tüm bölümleri için çok ideal olacaktır. Hele ki böyle yanına bir eczacı koyarsanız, işte hız arttıran kahraman koyarsanız hayli hayli yetecektir arkadaşlar. Burada zaten dikkat etmeniz gereken husus hız. Kusurlunuzun hızı iyi olduğu sürece, tabi biraz da H P kastığınız sürece, e, çok rahat bir şekilde örümceğin bölümlerini geçeceksiniz. İlerleyen zamanlarda ateş şövalyesini, e, buz golemini ve ejderha yuvasını nasıl geçebileceğimizi anlatacağım ve daha sonrasında bu bölümleri nasıl seri bir şekilde böyle bir dakika içerisinde veya daha az, e, saniyeler içerisinde nasıl geçebileceğinizin taktiğini bulursam eğer, e, sizlere yine paylaşacağım video olarak. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.